Aşırı baş terlemesi neden olur? Baş terlemesinin sebepleri nelerdir? Başın aşırı terlemesi bir hastalığın sebebi olabilir mi? Terleme, vücut ısısının sabitlenmesi için ter bezlerinin sıvı üretmesidir. Aşırı çalışması normalden fazla derecede sıvı kaybına neden olan durumdur ve bir hastalık değil belirtidir. O nedenle terlemeyi basite almamak gerekir. Terleme genel ve lokal olmak üzere ikiye ayrılır. Genel olanlar vücudun tamamında görülürken lokal terleme el ve ayaklarda kendini gösterir. Lokal terleme problemi genellikle 18-30 yaş arasındaki insanlarda görülür. Ve bu genç hastalar elleri çok terlediği için strese girerler. Strese girdikçe de elleri daha çok terler. Bu durum insanın sosyal ortamlarda huzursuz olmasına, hatta iş ve kariyer seçiminde olumsuz etkilere neden olabilir. 30 yaş üstü hastalar çoğunlukla genel terleme ile gelir ve terleme çoğunlukla sistematik bir hastalık belirtisidir. Başın aşırı terlemesi neden olur? Öncelikle genel bir terleme artışı varsa sistematik hastalıklar düşünülüp araştırılarak tetkikler yapılmalıdır. Aşırı terlemeye çoğunlukla hormonal hastalıklar neden olur. Terleme metabolizmanın bir sonucu olarak ortaya çıktığından öncelikle vücut metabolizmasını hızlandıran hastalıklar ilk olarak araştırılmalıdır. Tiroid bezinin aşırı çalışması yani hipertiroidi en sık aşırı terlemeye neden olan sistematik hastalıktır. Bu nedenle bu hastalığın diğer belirtileri olan çarpıntı, kilo kaybı, ellerde titreme, aşırı sinirlilik, saç dökülmesinin var olup olmadığına bakılır. Hipertiroidi gibi büyüme hormonunun fazlalığı ve adrenalin hormonundaki normal dışı çalışma aşırı terlemeye neden olan diğer hormonal hastalıklardır. Menopoz sonrasında da kadınlarda aşırı terleme görülebilir. Bu durum kendini ataklarla gösterdiğinden menopozla kadın hastalarda terleme nedenleri arasında düşünülmesi gereken durumlardandır. Bunun yanında aşırı kilo durumu da terlemenin diğer bir nedeni olarak sayılabilir. Hastalarda genellikle hareketle ortaya çıkan, bazen de geceleri aşırı terleme yakınması olur. Özellikle baş ve boyun bölgesinde terleme dikkat çekicidir. Primer hiperhidroz, kafada aşırı terlemeye sebep olan hastalıklardan biridir. Primer hiperhidroz, vücudumuzun kafa kısmına yerleşse de diğer bölgelerde de terlemeye neden olabilir. İkincil hiperhidroz. İkincil hiperhidroz tıbbi bir rahatsızlığın habercisi olabilir. Bazen de kullandığınız ilaçların yan etkisinden de ikincil hiperhidroz kaynaklanabilir. Psikiyatri hallerini tedavi etmek için kullanılan ilaçlar kafadaki terlemeyi artırabilir. Bazen de antibiyotikler hiperhidroza sebebiyet verebilir. Vücuttaki hormon seviyesinin değişikliğe uğraması hamilelik sırasında veya menopoz dönemlerinde oluşan aşırı kafa terlemesi hormonların seviyesinin değişmesinden kaynaklanır.
Ayrıca hipertiroid terleme yaşayan hastanın kafasında, yüzünde veya tüm vücudunda aşırı terleme yaşanmasına sebep olmaktadır. Kalp rahatsızlıkları. Kişideki kalp rahatsızlıkları kafada ve yüzde terlemeye sebep olabilir. Kişide terleme sırasında vücuttaki gerilmeler bu durumun kalp hastalıklarından meydana geldiğini gösterir. Ani olarak kafada aşırı terleme yaşayan insanlar felç ya da kalp hastalığı riski taşırlar. Böylesi bir durumda terleme, baş dönmesi, göğüs ağrısı kafadaki terlemeye eşlik eder. Aşırı kafa terlemesi hayatta karşılaştığımız olaylardan da kaynaklanabilir. Durumlar karşısında utandığınızda, sinirlendiğinizde, vücudunuzun gergin olduğu anlarda kafa terlemesi vücudun doğal bir reaksiyonu olabilir.